Herkese selamlar, ben Emin Çıtak. Teknoloji ve oyunlara dair içerikler ürettiğim YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine biraz cacık bir konudan bahsedeceğiz. Ben açıkçası tatlı tatlı şöyle telefon, güzel telefonlar geldi. Mesela Fold altı gibi. Onun dışında saatler geldi. Onlarla alakalı inceleme videoları hazırlıyordum. Bir yandan da oyun videolarına ve yayınlarına devam ediyorum ama ülkenin gündeminde video oyunları ve teknoloji her zaman bir olumsuz açıda durmaya devam ediyor. Geçtiğimiz hafta hem Roblox hakkında hem de gümrük vergileri hakkında konuşmuştuk. Bugün birazcık daha üzücü ve benim gibi insanların çok uzun zamandır uyardığı bir konuda ilk defa bir eyleme geçildi ve bu eylemin sonuçları hakkında her yerde şu anda atıp tutuluyor. Açıkçası videonun başlığında da yazıyor. Ben herhangi bir şekilde bu konunun tartışılmasını bile saçma buluyorum. Yani olayı birazdan anlatacağım hiç bilmeyenler için. Bir şiddet eyleminin oyunlara bağlanması çok Amerika'dan ithal bir şey ve ülkemizde bir süredir zaten bu deneniyor. Yaklaşık bir on yıldır deneniyor. Bu çok ithal bir süreç. Amerika'daki özellikle sağ politikaların çok sevdiği bir şeydir. Okul kurşunlanır, Call of Duty oynadı, o yüzden yaptı. İsveç'te cami kurşunlanır, oyunlardan gördü, oyunlarda çalıştı, öyle yaptı. Ya bu, bu, bu tartışma özellikle Amerika'da hiçbir zaman bitmiyor. Sağ olsun bunu da ülkemize ithal ettik ve video oyunlarını bunlardan sorumlu tuttuk. Yani aklı başında herhangi bir insanın bir video oyunu oynayıp o video oyunundan etkilenip bu video oyununu gerçeğe döküp insan öldürebileceğine veya insan yaralayabileceğine inanan bir güruh var. Yani kendilerine bir adet beyin tavsiyesinde bulunuyorum. Çünkü video oyunları böyle bir şey değildir. Hiç bilmediğiniz, hiç anlamadığınız konular hakkında konuşmayın isterseniz. Ama böyle şeyler tabii ki gündemleri çok güzel etkiliyor. Bir gencin nasıl bu kadar kaybolduğu, hatta onun gibi belki de binlerce gencin nasıl böyle kaybolduğunu, bir kayıp nesle dönüştüğünü ve sonunda bunu şiddete dökerek en acı noktaya, en saçma noktaya çektiğini tartışmak yerine, sorunun kaynağına bakmak yerine P U B G oynadı, P U B G'yi yasaklayalım, bu şekilde insanlar birbirine zarar vermez gibi çocukça, ahmakça bir düşünceyi savunur hale geldik ki gerçekten bunu savunan insanlar da var. Video oyunlarında elbette empati çok önemli bir noktadır. Bu empatinin kullanımı da çok önemlidir. Bu yüzden oyunlarda zaten PEGI etiketleri olur. Mesela bir oyun on üç yaşın altına yasaktır veya Grand Theft Auto, Red Dead Redemption. Bunun dışında Batman, Arkham Knight gibi bir süper kahraman oyunu bile artı on sekizdir. Bunun belli gerekçeleri vardır. Bunu bazı uzman kuruluşlar inceler, ona göre bu yasakları veya bu yaş sınırlarını koyarlar. Eğer karşınızdaki insan video oyunlarındaki şiddet sahnelerinde veya atıyorum kavga sahnelerinde karşıdaki şeyin bir piksel olduğunu anlayamayacak bir kapasitedeyse bu farklı bir sorundur. Bunun psikoloji alanında incelenmesi gerekir. O yüzden video oyunlarını bu tarz olaylarda odağa koymak isteyen kişilere karşı çıkın. Bu kişilere karşı sesinizi yükseltin ve bu konuda hakkınızı savunun arkadaşlar. Çünkü konuşmadığınız anda, bazı şeylere sustuğunuzda aa tamam bu konuda zaten bir tepki yok deyip insanlar daha fazlasını isterler. O yüzden hani video oyunlarını Savunmaya ne kadar ihtiyacı var, ne kadar yok bilmiyorum ama zaten hani Türkiye'de kaç kişi zaten doğru dürüst video oyunu oynayabiliyor ki artık? Hani Steam'deki backlogları falan şey yapıyorlardır. on sekiz yaşındaki bir birey bir camiyi basıyor, yedi kişiyi bıçaklıyor, bir kişiyi ağır yaralıyor ve suçlu P U B G. Aynı zamanda bu saldırgan gamalı haç taşıyor, S S sembolleri var her yerde. Bir de üstüne Ku Klux Klan işaretleri var. Yani tarihteki en faşist topluluk ve organizasyonlardan bazılarının simgelerini taşıyor ve diyorsun ki sen P U B G suçlu. Eyvallah tamam, P U B G suçlu olsun. Buradaki en büyük sorun bu. Her zaman bu yapılıyor. Özellikle sorumluluğun çok kolay atılabileceği video oyunları, internet siteleri, internetin aileler tarafından keşfinin zor olması sayesinde bu konularda harekete geçmesi gereken bu kayıp neslin oluşmaması için önlemler alabilecek yetkililer en kolay yere hedef gösterip onları kapatmak veya onları sorumlu hale getirmek için uğraşabiliyorlar. Yani bugün P U B G'yi suçlarlar, yarın Grand Theft Auto altı çıkar, onu suçlarlar. İşte böyle böyle sahneler var, çocuklarımız etkileniyor diye. Bu, bu değişmez. O yüzden oyunları konuşmak yerine on sekiz yaşındaki birinin Ku Klux Klan'dan etkileniyor olmasının yıkıcı sonuçlarını tartışmak yerine biz neden bunu tartışıyoruz? Yani her zaman böyle olmuyor mu? Yani ülkede dikkat ettiğinizde gerçekten çok önemli bir sorun oluyor ortada ama bu sorun olması gereken yerde değil, çok farklı noktalarda tartışılıyor. Yani işin başının eğitim olduğunu anlayamıyoruz. Hani bu çocuk büyüdü, bu yaşa kadar geldi. Özellikle bu tarzda insanların kendilerini insel olarak tanımladığını biz internette görüyoruz. Hiç bilmeyenler için bu videoyla aa bu olaydan haberi olanlar için de söyleyeyim. İnsel istemsiz bekar demek. Kendilerinin çirkin olduğunu, hiçbir kadının onlara ilgi göstermediğini, hiçbir zaman göstermeyeceğini, bir kadınla ilişki kurmalarının tek yolunun para ödemek olduğunu, hiçbir kadının elini tutmadıklarını, hiçbir kadınla konuşamadıklarını ifade eden ve bundan dolayı kadınları suçlayıp kadınların ölmesi gerektiğine inanan, kadınların şiddete uğramasını savunan tuhaf bir topluluk. Her yerde var onlar. Bu eleman da zaten o grubun bir üyesi. Ya Nazi sembolleri taşıyor bu adam. Ya biz gerçekten şu anda P U B G'yi mi tartışacağız? Bir kayıp nesil var ortada. Bu nesil nasıl kayboldu? Nasıl bu noktaya seçildi? Her olay olduğunda Amerika sağcılarının bir argümanını alıp buraya koyup onu mu tartışacağız? Ha, bunu mu yapacağız gerçekten? Böyle, böyle mi çözeceğiz olayları? Tamam, Steam'i yasaklayalım. Okey. Steam'de gitsin. Tamam, P U B G'yi yasaklayın. O da gitti zaten Steam'in içinde. Telefon yasaklayın. Yani telefona ne gerek var ki? Yani telefon kullanmasın. Çocuklar kötü etkileniyor bundan. Aman hiçbir şey kullanmasınlar. E biz ne yapacağız ya? Aile ne yapacak ya? Ailenin bu konudaki görevi nedir? Tamam, aile her şeyi görmeyebilir. Özellikle belli bir yaştan sonra, lise çağına girdikten sonra çocuk, ailenin çocuğun üzerindeki kontrolü ve kontrollü zamanı azalıyor. Bunun gayet farkındayım ki beni onaylayacak aileler de vardır. Ki biz de genç olduk. Biz de farkındayız bu olayın. O noktada devreye mesela liselerdeki rehberlikler giriyor. Rehberlik öğretmenleri giriyor devreye. O noktada birazcık daha bu çocuk nereye gidiyor, bu çocuk ne yapıyor, ne ediyor, aileyi uyarabilecek, aileyi durumdan haberdar edebilecek gerçekten yetkin rehberlik sınıfları var mı okullarda? Rehberlik Servisleri bulunuyor mu? Yani öğrencilerin zor durumda kaldığında danışabilecekleri gerçekten kaliteli, alanında uzman insanlar var mı? Nesli kaybetmek çok kolay. Bakın bir nesil gitti şu an. Hayattan nefret eden, hayata dair hiçbir umudu olmayan, daha on yedi on sekiz yaşında hayata dair hiçbir umudu yok çocukların. on yedi yaşında bir insan gelecekle alakalı niye yakınır ya? Tarihin en büyük faşist organizasyonlarının simgelerini taşıyarak katliam yapmaya çalışıyor. Ve bugün bakıyorum Twitter'a giriyorum, bizim tartıştığımız şey işte P U B G'de görmüş yapmış. Ya on sekiz yaşında bir çocuk nasıl oluyor da Nazilere ilgi duyuyor? O noktaya nasıl geliyor ya? Kimse bunu nasıl görmüyor? Nasıl bunu anlamıyor? Bu o tarz fikirlere sahip değilsiniz diye bunu anlamıyor olabilirsiniz ama bu, bu tarz fikirler kolay kolay edinilmez. Çok ciddi sorumsuzluklar var ortada. Hem çocuk yetiştirmekle alakalı, hem de okullardaki denetimle alakalı, okullardaki eğitimin kalitesiyle alakalı olarak çok ciddi bir sorunun sonuçlarını görüyoruz. Ya ben hayret içinde kaldım ya. Video oyunu tartışıyor ya bütün ülke. Twitter'a girmiş, Twitter şu an video oyunu tartışıyor. Ya video oyunlarıyla ne alakası var olayın? Video oyunları insanlara faşizm mi öğretiyor? Ne yapıyor? Nasıl bir görevi var? Ülke olarak biz çuvaldızı kendimize batırmak yerine bir takım ithal dertleri böyle dertlenip onlar üzerinden argümanlar ürettikçe bir adım yol alamayacağız. Bugün bir nesil kaybettik. Zaten görüyorsunuz, hem sosyal medyada görüyorsunuz hem şeyde görüyorsunuz. Kayboldu gitti çocuklar. İkinci nesilde kaybolduğunda, üçüncü nesilde kaybolduğunda geri dönülemez bir noktada olacağız zaten. İşin komik yanı ne biliyor musunuz? Bu şu an siyasal olarak da tartışılıyor. Video oyunlarından gerçekten etkilenip böyle bir saldırı yaptığına inanılıyor. Bence artık insanların, bizi yönetenlerin, okulların, ailelerin sorumluluk alması gerekiyor. Çünkü ben bir yetişkin olarak bir çocuk yetiştiriyorum. Aynı şekilde zor olduğunu farkındayım. Hiçbir şey kolay değil. Çünkü Call of Duty'yi suçlamak çok kolay. P U B G'yi suçlamak çok kolay. Ya kendinden atıyorsun ya böyle bütün sorumluluğu. O sorumluluğu attıktan sonra her şey o kadar kolay ki. Her şeyi suçlarsın ya. Her şeyi suçlayabilirsin. Yeter ki sen suçlu olma. Tabii ki oyun bağımlılığı ve ekran sürelerinin tüm dünyada bu kadar artmış olması ciddi bir problem. Ama bu farklı bir konu. Oyun bağımlılığıyla baş etmekle Nazi sembolleri taşıyan, Ku Klux Klan sembolleri taşıyan, faşizmin bütün sembollerini, son yüz yıldaki, iki yüz yıldaki bütün sembollerini saldırı kıyafetlerinde taşıyan birinin P U B G'den etkilenip bunu yaptığını düşünmek ve bunu gerçekten siyasi olarak da mecliste tartışabilmek bambaşka bir şey ya. Ya bu, bu, bu çocuk nasıl bu fikirlerin pençesine düştü? Video oyunlarından olmadığı çok açık. Bunun köküne inmek varken, daha bilinçli, daha iyi nesiller yetiştirmek varken, kayıp nesillerin önüne geçmek varken tabii ki biz P U B G'yi kapatacağız ve çocuklarımızın hepsi korunacak. Tabii ki de. Çocuklarımız asla bir daha şiddete meyilli olmayacak. Kesinlikle. Ne diyeyim ki yani? Sıkıldım.